Ah! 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 Güzide! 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 Tut elimi. Gel benimle. Gel benimle. Korkma. Gel, gel. Gel Güzide çabuk, çabuk gel.
Anlattıklarınıza bakılırsa alkarısı. Güzide Hanım nerede peki şimdi?
Bizim evde hocam. Eşimle beraber.
Tamam, orada kalsın. Sizin eve de akşam namazından sonra gideceğiz.
Neden hocam?
Alkarısı gündüzleri de insanlara tesir etse de varlığı genelde akşamları zuhur eder. O yüzden alıp yakmak için en uygun zaman akşam ezanından sabah ezanına kadar olan aralıktır. Şimdi Güzide Hanım evden uzak bir yerde dinlensin. Siz de beni akşam namazından sonra gelip alın, eve gidelim.
Tamam hocam. Güzide de bizimle gelecek mi?
Tabii tabii gelsin, gelsin.